Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Usta oyuncu ve seslendirme sanatçısı Bedia Ener Öztep yetmiş bir yaşında kanser sonucu hayatını kaybetti. Bedia Ener'in vefat haberini oğlu annesinin sosyal medya hesabından yaptığı "Ben Melek Oğlum" notuyla duyurdu. Yaprak Dökümü, Kırık Kanatlar, Bir Zamanlar Osmanlı, Ada Masalı ve Mahallenin Muhtarları gibi birçok önemli projede yer aldı. Bedia Ener on beş Haziran bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Bakırköy Halk Evi'nde başladığı oyunculuk kariyerini bin dokuz yüz yetmiş yılında şehir tiyatrolarına adım atarak devam ettirdi. Sinema, dizi ve tiyatro oyunculuğunun yanı sıra seslendirme sanatçılığı da yaptı. Özellikle Harry Potter serisinde Profesör McGonagall'ın Türkçe seslendirmesiyle hafızalarda yer edindi. Usta sanatçı Kanal D'de yayınlanan Hint dizilerinde de seslendirme sanatçılığı yaptı. Biz de usta sanatçı Bedia Ener Öztep Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.